Hepsine birer tane koyun veriyor.
Ona da bak. Şey ya. Çatal yok mu? Çatal koyabiliriz.
Bunlar kuru ya. Burada herkesin eldiveni var mı?
Onlar gelemeyebilir. Öyle mi?
Bu şekilde salacağım ben. Şöyle yapacağım. Sıçramasın.
Tutumlu Tarifler kitabının amacı şu anda bütün dünyamızın da ülkemizin de yaşadığı israfı, ekmek israfını önlemekti. Arkadaşlarımızla birlikte oturduk, düşündük ne yapabiliriz, nasıl bir farkındalık oluştururuz. Daha sonrası bu tarifleri önce arkadaşımız, şefimiz diyeyim, evde deneyerek, birebir deneyerek bu tarifleri gerçekleştirdik. Defalarca denedik, emek çok verdik. Sonuç çok güzel oldu. Ekonomiye de çok fazla katkısı olacağını düşündüğümüz için mutfakta kadınların tasarruflu ve lezzetli ürünler yapabileceğini, bu farkındalığı oluşturacağımızı bugün sizlere göstermek istiyoruz. Bizler için ekmek kutsaldır. Vatandaşlarımızın bu konuda duyarlı olup ekmek israfını önlemelerini rica ediyoruz.
Ekmek israfına dikkat çekmek ve farkındalık yaratmak amacıyla bu etkinliği yapmaya karar aldık. Sofralarımızın baş tacı olan ekmek bizler için kutsaldır. Yapılan araştırmalara göre Türkiye'de üretilen ekmeğin önemli bir kısmı ayrı olarak tüketilmeden çöpe atılıyor veya hayvan yemi olarak kullanılıyor. Sırf bayatlamadığı için ekmeklerimizi çöpe atmayalım. Bayatlayan ekmeklerimizle yeni yemekler yapıp önce ev sonra ülke ekonomimize katkı sağlayalım. İzmit Kent Konseyi Kadın Meclisi olarak bu amaçla içinde bayat ekmek ile yapılan 41 tarifin yer aldığı Bayat Ekmekle Tutumlu Tarifler kitabını hazırladık. Mantımız çok güzel mesela. Ekmek mantısı ve şu anda onu yapıyor arkadaşımız da. Soslu böyle sosumuz var. Soslu ekmeğimizi fırında pişirdik. Kurabiye. Önce fırında pişirdik, sonra şerbetledik.
Meyveli.
Günah, yazık, ekmek israfı hem aile ekonomisine hem ülke ekonomisine büyük bir kayıp yani. Tabii ki ekmek israf edilmemeli, değerlendirmemiz lazım. Çok güzel. Hepsi çok nefis. Emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum.
Ekmekteki israfı önlemek, evde kalan bayat ekmeklerden ya da iş yerlerinde, lokantalarda kalan bayat ekmeklerden farklı yemekler yaparak tekrar ekonomiye geri kazandırmayı amaçlıyoruz. Bu Fırıncılar Odası Başkanımızdan aldığımız şeye göre İzmit'te şu anda günlük 180 bin ve 200 bin arası ekmek üretildiğini söyledi. Fakat atık ekmek konusunda eskiden daha yüksek oranlarda olduğunu fakat günümüzde bunun %10'lara kadar düştüğünü söyledi.